Evde çok kolay, kaynatmadan yapabileceğiniz çok lezzetli biber salçasının yapımını göreceğiz. otuz kilo biber aldım. Hepsini güzelce musluğun önünde teker teker elimle ovuşturarak yıkadım. Daha sonra suları süzüldü. Çekirdeklerini çıkardım. Böyle küçük bir el blenderım var. O blenderın içinde hepsini güzelce çekiyorum. Çektiklerimi balkona götürüyorum. Güneş alan bir bölgede hepsini geniş tepsilere döküyorum. Bakınız bu kıvamda püre haline geldi. Bu şekilde hepsini balkonda tepsilere döküyorum. İstediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Tepsilerin her birine bir tatlı kaşığı da iri kaya tuzu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet, şimdi balkonda güneş alan bir e, köşede hepsini güzelce tepsilere döktüm. Ara ara gidip gelip karıştırıyorum. Eğer evinizin balkonu yoksa veya güneş görmüyorsa bunu işlemi çektikten sonra fırın tepsilerine döküp fırında da pişirerek yapabilirsiniz. Fırınlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün üçüncü gün. İçinde neredeyse hiç su kalmadı. Ben devamlı gidip gelip karıştırdım. Bu şekilde oluklar açtım. Fazla suları bu aralarda süzülüp güneş çeksin diye. Görüyorsunuz rengi de kıvamı da gayet güzel oldu. dört günde olur. Biber salçası çok çabuk oluyor. O yüzden Ekim ayındaysanız bile hemen yapabilirsiniz. Bir su bardağı iri kaya tuzu, şöyle yarım çay bardağı kadar da sızma zeytinyağı ekleyerek bugün dördüncü gün sabah saatleri akşama kadar bu şekilde bekleteceğim. Tuzlu yağı erisin içinde güzelce birbiriyle özleşsin ki bozulmasın.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Buraya kadar da izliyorsanız ve videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız. Evet, yine akşama kadar bu şekilde gidip gelip karıştıracağım. Akşam olunca da güzelce kavanozlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kurumuş salça. İçinde hiç su kalmadığı için de bozulmaz. Şimdi bir litrelik kavanozlara dolduruyorum. Üzerine de tekrar çok az yağ damlatarak kapağını sıkıca kapatacağım. Serin bir yerde saklayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Deneyecek olanlara da kolay gelsin. Lütfen abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.
Çıktı diye otuz iki kilo kapya biber kullandım. beş buçuk kilo kadar, yani altı kiloya yakın biber salçası çıktı. Kavanoza dolduruyorum bu şekilde. Sonra bir temiz peçeteyle etraflarını silip kapaklarını